Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Aile Saadeti dizisi, her bölümde izleyicilere aile dinamiklerinin karmaşıklığını ve bireyler arası ilişkilerin derinliğini sunmayı başarıyor. 3. bölüm fragmanında da bu karmaşık ilişkilerin sıcak, duygu dolu ve bir o kadar da sorunlu yanları gözler önüne seriliyor. İzleyicileri, dramatik anların yanı sıra gerçek yaşamdan kesitlerle buluşturacak bir bölüm bekliyor. Bu bölümde, Yasemin karakterinin Burak'ın dalgalı tavırlarına karşı gösterdiği sabır, izleyicilerin dikkatini çekecek unsurlardan biri. Yasemin, Burak'ın tutarsız davranışlarıyla başa çıkmak için elinden geleni yaparken, ailenin genel dengesini koruma çabası içinde. Bu durum, sadece Yasemin'in kişisel dayanıklılığını test etmekle kalmıyor, aynı zamanda pek çok insanın günlük hayatta karşılaştığı zorlukları da gözler önüne seriyor. Burak'ın davranışlarının ardındaki nedenleri anlamaya çalışmak, Yasemin'i kimi zaman zorlayacak, ama aynı zamanda büyümesine de katkıda bulunacak. İzleyiciler, Yasemin'in içsel mücadelesinin yanındaki sabrın, aile ilişkileri üzerindeki etkisini merakla takip edecekler. Dizinin bir diğer önemli karakteri Şirin ise geçmişindeki travmalarla yüzleşmek zorunda kalıyor. Şirin'in aldığı sert kararlar, sadece kendi hayatını değil, tüm aileyi etkiliyor. Bu durum, dizideki gergin atmosferin artmasına neden oluyor. Şirin'in geçmişiyle yüzleşmesi ve bu yüzleşmenin getirdiği duygusal yük, ailenin diğer bireyleri üzerinde de olumsuz etkiler yaratıyor. Şirin'in hikayesi, izleyicilere geçmişin izlerinin ne denli derin olabileceğini ve bireylerin yaşadıkları travmaların, sevdikleriyle olan ilişkilerini nasıl etkilediğini göstermektedir. Bu bölümde, izleyiciler Şirin'in ne yönde kararlar alacağını merakla bekleyecek. Dizinin dikkat çeken diğer bir boyutu ise Hüseyin ile Zeynep arasındaki süregelen anlaşmazlıklar. İlk bakışta önemsiz gibi görünen meselelerin, zamanla büyük birer sorun haline dönüşmesi, hikayenin önemli bir gerilimini oluşturuyor. Bu iki karakter arasındaki çatışma, izleyicileri hayata dair önemli bir dersle karşı karşıya bırakıyor, küçük anlaşmazlıklar, eğer üzerine gidilmezse zamanla derin yaralara dönüşebilir. Ayrıca bu durum, ailenin bir arada kalabilme mücadelesine de katkıda bulunuyor. Zeynep ve Hüseyin'in anlaşmazlıkları, ailenin diğer bireylerinin de etkilenmesine sebep olurken, izleyiciler, bu tür çatışmaların çözümü için ne tür yollar izlenmesi gerektiğini düşünmeye itiyor. Aile Saadeti'nin 3. bölüm fragmanı, izleyicilere hem heyecan verici hem de duygusal bir deneyim sunma vaadiyle dikkat çekiyor. Yasemin'in sabrı, Şirin'in travmaları ve Hüseyin ile Zeynep arasındaki gerginlik, dizinin bütünlüğüne katkıda bulunan unsurlar olarak öne çıkıyor. Aile ilişkileri, bireylerin içsel mücadeleleri ve geçmişin etkileri, bu yeni bölümde derinlemesine işlenecek. Aile krizleri ve çatışmalar üzerinden insan ilişkilerinin ne denli karmaşık olabileceği, Aile Saadeti'nin izleyicilerine sunduğu önemli bir ders niteliğinde.
Bu bölümün, aile bağlarının sağlamlığını ve bireylerin birbirine duyduğu desteğin gerekliliğini bir kez daha vurgulayacağına eminiz. Herkesin bir parçası olabileceği bu duygusal yolculukta, izleyicilerinin neler hissedeceğini merakla bekliyoruz. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.